Yani kimse bana burada adaletsizliğin var olduğu bir yerde adaletten bahsetmesin. Halk kendini yapıyor.
Senin madem çocuğun mühendistir, boş geziyorsa nasıl memnunsun?
Evet.
Abi.
Biz eski halimizden daha memnunuz. Aa, asgari ücret yüksek oldu. Sesimizi yetmeyelim. Başka yerden 2-3 katıyla bizden alıyorlar. İşten atacak. Aa, bizi cezaevine atacak. Atacaksa atsın kardeşim. Atacaksa atsın. Ben dışarıda rezil yaşayacağıma gidip cezaevinde oturup paşa paşa otururum ya. Her şeye zam yapmalarından gerçekten bıktık. Niye bunlardan korkuyorsun? Niye?
Ekonomi durumunuzu öğrenebilir miyim?
Ekonomik durumu nasıl? Yani her şey ateş parçası, vatandaş mahvolmuş. Her şey alınmıyor. Her şey ateş parçası. İş yok, güç yok. Emekli maaşı 4500 alıyorum, 15 güne yetmiyor bana. Millet mahvoldu. Ne iş var ne güç var. Emekli maaşı 4,5 milyon farkı neye yetecek? Elektriğe mi, suya mı, internete mi, okullara mı, ilaçlara mı? Her şey berbat. Yani bak gidip ekmek alıyoruz yani ay başı gelmeden maaş 15'inde bitiyor. Yani her şey berbat. Görüyorsun vatandaş yani sıkıntıda.
Biz sorduk amcacığım, dediler ki emekli maaşımız bize yetiyor. Bize yetmiyor diyenler şükürsüzlerdir. Şükür etmedikleri için yetmiyor.
4500 milyon maaş alıyorum. 36 yıl hizmetim var. Emekliyim, 72 yaşındayım. Gücüm yok, emekliyim. 8-9 tane çocuklarım okumuş, mühendistir, boştadır. Boşta geziyorlar. Torpil olmadan işe giremiyorlar. Bu ne biçim adalet, bu ne biçim hak hukuk. Talip benimle görüşsün, ben ona her şeyi anlatayım. Talip Bey iletin, benimle görüşsün, ben her şeyi ona cevap vereyim. Yanıt vereyim. Ay başı gelmeden markete gidiyoruz. Biraz sebze alıyoruz, biraz fır sıfır alıyoruz, 200 milyon para. Al sana 5 sefer, 6 sefer maaş bitti. Elektrik bir tane 8, 5500, 450 milyon elektrik gelmiş. Telefon var, sana diyeyim internet var, bilmem ne var. Her şey yani berbat, yetmiyor. 15 güne yetmiyor. Yani benim durumum iyi olmasa bu para bana 15 gün yetmez. Yani 4,5 milyara ne geliyor ki? İlacıdır, şuyudur, buyudur. Yani Allah'a şükür benim durumum normaldir yani. Maaşın üzerinde değilim. Olsaydım yani geçinemezdim.
Peki mevcut hükümetten memnun musunuz?
Ulana memnun ulana.
Efendim ben şimdi hükümet, bak Cumhurbaşkanı'ndan memnunum ama çok yanlışlar oluyor. Bak mahkemelerde yanlış oluyor, her şey adalete yanlışlık oluyor. Tıp hakkını arıyorsun, hakkını alamıyorsun. Her şey var. Şikayet ediyorsun, sana dönüş yok. Ne yapacaksın?
Onlar öyle oldukça daha çok
Yok.
Efendim?
sırtımızdan vuranlar olacak.
İşte öyle, bacı öyle,
Biz her şeye
Abi ya hükümette
ne yapalım?
Biz her şeye dilimizi kapatırsak, hiçbir şey konuşamazsak belimize binenler çok olacaklar.
biz memnunuz.
Madem memnunsun konuşmayın. Niye
Ben
Ben o konuşuyor,
konuşuyorsun?
yok, ben Talip'ten memnunum ama çevresi bozuk, çevresi bozuk.
o ben.
Değiliz. Mecburi boyun eğe eğe çekiyor.
Veriyor ama çevresi bozuk, doğru değil mi? He, yandaşları bozuk yani. Herkes de biliyor.
Senin madem çocuğun mühendistir, boş geziyorsa nasıl
Evet.
Ya abi onun kabahati değil ki, bu imtihanları yapan, işe alan adamlar,
memnunsun? Madem mühendisdir, mühendis yapsın.
Evet, ne?
herkes milletvekiller yapıyor. Herkesin zamı var, işe alıyorlar. Garibanlar kalıyor.
Biz sustukça maalesef olmuyor.
Ona yanıt vereceğim. Benimle konuşsun. Ben bir saatliğine beni çağırsın, gideceğim Ankara'nın yanına. Onunla konuşacağım, her şeyi anlatacak.
Bak bu arkadaş 30 sene çalışmış, hala maaşı daha 7 olmuş.
Vallahi yedi olmadı.
Ben de aynı.
Vallahi yedi de olmadı.
Ben 36 sene çalıştım. 36 sene.
Ha, 9 nüfusum var, 9 çocuk sahibiyim.
Ben İstanbul'da oturuyorum. Şimdi ben burada misafirim. Ben İstanbul'da oturuyorum.
Doğru değil mi kızım?
Bak En ucuz ben Esenler'de son durakta oturuyorum. Hala 2,5 milyar kira veriyorum.
Vallahi milletin işi fena. Marketler diyor her şey %25 indirim olacak.
Maaşın yarısı kira gidiyor.
Daha gelmedi.
Gidip bakıyorsun %50 fiyat yılan.
Bak daha dur da daha dur da.
En basiti bizim elektrik faturalarımız filan yüksek geliyor. Biz insan halkı olarak susuyoruz. Oturup sesimizi yükseltemiyoruz biz bunlardan. İşte sesimizi yükseltemiyoruz.
Su.
Biz insanlar hepimiz susuyoruz.
Ya işte
Yutuyoruz. Aa, buradan yükseldi. Asgari ücreti zam yapmasın. Bunlara zam yaparak asgari ücreti de yükseltmesin. Biz eski halimizden daha memnunuz. Kimdir? Devlettir.
bellesen şikayet etmiyoruz. Eğer şikayet edersek bu zam olmaz.
Biz yapamıyoruz işte. Biz nedir? Biz diyoruz böyledir. Aa, asgari ücret yüksek oldu. Sesimizi yetmeyelim. Başka yerden 2-3 katıyla bizden alıyorlar. Biz işte bunları duyuramıyoruz.
Bak.
Bey beni çağırsın bir saat sonra onun mekana git.
Bu olduysa hepimiz susuyoruz. Korkuyoruz.
Bak 101'e gittim.
Kimse bizim canımızı
101'e bak.
Her şeyi anlatacağım ama boşu boş.
alacak değil.
Esenler'de 101'e gittim. Gidiyorum orada. Kaç paradır? Yazıyorum orada. Bakıyorum öbür markete gidiyorum. İki fiyat daha fazladır. Böyle olmaz ki. Yani takip etmiyor. Zabıtalar takip et. Belediye başkanları da takip et.
Şu kameralardan korkmasaydı, o mikrofonları alıp konuşabilseydi
Hangi parti olursa olsun. Yani ben yani bir parti tutmuyorum. Hepsi aynıdır.
Marketlerde var
Herkes diyor bana, o diyor bana.
yapamaz.
televizyonda bağırıyor diyor %25 indirim, bakıyorsun %50 bir daha yükselmiş. İndirim diyorlar yükselmiş.
Çocuğumuzu işten atacak. Aa, bizi cezaevine atacak. Atacaksa atsın kardeşim. Atacaksa atsın. Ben dışarıda rezil yaşayacağıma gidip cezaevinde oturup paşa paşa otururum ya. Yeter artık, yeter. Her şeye zam yapmalarından gerçekten bıktık. Çocuklarımız bir şey istiyor. Alamıyoruz, aramıyoruz. Devlete boyun eğmiyoruz ama kendi çocuğumuzun üstünde boyun eğiyoruz.
Herkes şikayet edersek bu iş olmaz.
Bu ne devlet? Ama bak burada kaç kişi toplanmış. Hiç kimse sesini duyuramıyor. Niye bunlardan korkuyorsun? Niye? Aç derdini. Aç derdini, duyur kendini. Elbet muhakkak bir yerden devlet, Cumhurbaşbakanımız da duyacaktır. Elbet en azından anlayacaktır halkının ne olduğunu. Halkı sustukça o da diyor ki halkım güzel gidiyor. Her taraf doludur ama hepsi boş dolu.
Ne yapsın? Evini mi yaksın? Halk kendini yakıyor.
Kendi sesi. Herkes
Halk halinden memnun.
Vallahi abla bilmiyorum, galiba birileri çok para veriyor sana ya da başka türlü.
Ben işte parasızlıktan dolayı konuşuyorum. Ben açlıktan dolayı konuşuyorum. Benim çocuğum benden bir şey istediği zaman alamadığım için o yüzden konuşuyorum. Ben niye apal oraya konuşuyorum? Beni gören görsün. Yakacaksa yaksın artık.
İnsan bile asgari 500 TL iken ayda kendine iki tane çeyrek birleştiriyordu. Amcalar konuşsun, amcalar şimdi benden iyi bilir. Şimdi biri diyecek ki Avrupa'yı da kıskanıyoruz. 1923'te artık her neyse Mercedes çıkarıyor. Biz yeni şapka kanunu çıkarıyoruz. Adam 1965'te BMW çıkarıyor. Biz yeni medeni kanunu çıkarıyoruz. Yani kimse bana burada adaletsizliğin var olduğu bir yerde adaletten bahsetmesin.